üç, iki, bir. Selamlar. Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet hocanız. A Y T Matematik'te ilk konumuz, ilk fasikülümüz fonksiyonlarda sona doğru adım adım gidiyoruz. Yani her ayrılık yapacağız ama sadece bir konu için yapmış olacağız. Fonksiyonlarda yine önemli noktalardan birindeyim. Özellikle dikkat ettiysen fonksiyonların birinci bölümü işlemsel ağırlıklı yerlerde daha hızlı gidebildik. Daha rahat işlem yapabildik. Burada yorum ağırlıklı olduğu için olabildiğince ayrıntıya, olabildiğince bol örneğe birlikte imza atıyoruz. Elimizde kalemler, önümüzde fasikülümüz ve kağıdımız. Gönder gelsin efendim. Fonksiyonlar on beş. Ne anlatacağım biliyor musun bu ders? Hani geçen ders çok önemli dedim. Türevde mürevde kullanıyoruz dedim. Ve inanılmaz güzel bir dersi geride bırakmıştık. Şimdi fonksiyonlarda dönüşümlere yavaş yavaş giriyoruz. Fakat fonksiyonlarda dönüşümlerde daha rahat yorum yapabilmek için ben sana tek çift fonksiyonların simetri ekseninden bahsedeceğim. Sen hemen diyeceksin hocam sen tek çifti anlattın, ben hatırlıyorum. Hani çift fonksiyon eksiği yutar, e, tek fonksiyon eksiği kusardı ya. Ama onun grafiklerine çok girememiştik. Ve burada daha yoğun bir şekilde soru çözerek devam etmek istiyoruz. Var mısın? Çok da sağlam, çok da güzel sorularımız var. F, R'den R'ye tanımlı F fonksiyonu için, yani reel sayılardan reel sayılara. Hani bu eksiği atıyorduk içerisine. Eğer o eksiği yutuyorsa çift fonksiyonda. Atıyorduk içerisine eksiği, eğer o eksiği kusuyorsa, tabiri caizse tabii, F tek fonksiyondur. Tamam, tabir bazılarına itirici geliyor olabilir ama akılda kalıcı oluyor. Çift fonksiyon yutar, tek fonksiyon kusar mantığıyla da böyle ilerleyebiliyorduk. Hatta hatta ben sana dedim ki iki tane fonksiyon grafiğini lise sona kadar, sınava kadar asla unutma. Neydi bu? Y eşittir x karenin grafiği. Bir de kimin grafiği gerekiyor bana? Y eşittir x kübün grafiği. Bu iki tane eleman bizim için inanılmaz önemli. Bu en iyi çift fonksiyon örneğiydi. Buradaki arkadaş da en iyi tek fonksiyon örneğiydi. Ardından şu yorum yapmıştık. Ya şu grafiğe baksana be güzel arkadaşım, nereye göre simetrik? Y eksenine göre. Ya baksana şu grafiğe güzel arkadaşım, tek fonksiyon nereye göre simetrik? Orijine göre. Sadece şu iki fonksiyonun grafiğini bilmek hayat kurtarır. Aynı zamanda bir fonksiyonun tekliğini çiftliğini neresine bakarak anlıyorduk? X'in üstündeki kuvvetlere. Hepsi çiftse çift fonksiyon, hepsi tekse tek fonksiyon da diyebiliyorduk. Anlaştık mı? Bütün çift tekliği tekrar ettik. Şimdi o grafikler üzerinden birkaç soru çözelim. Arada bir tane böyle rakamsal sayısal sorular çözelim. Sonra tekrar o muhteşem yorumlu grafiklere devam edeceğiz. Ve fonksiyonların o en gıcık noktasına artık adım atacağız bu dersten sonra. Fonksiyonlarda ötelemeler, dönüşümler. Vay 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 diyorum, başka bir şey demiyorum. Efendim ilk sorumuz şu. Yukarıda grafiğe verilen fonksiyonların tek fonksiyon mu çift fonksiyon mu olduğuna karar verin dedik. Şimdi bakıyorsun fonksiyonun grafiğine nereden geçmiş? bire birden. Nereden geçmiş? Eksi bir, eksi bire, eksi birden. Yani biz bunun simetri ekseni neresi kabul edebiliriz? Tabii ki orijin kabul ederiz. Eğer simetri ekseni fonks-, e, orijinse bu fonksiyon tek fonksiyon olabilir diyorum. Üzerine de yazıyorum.
Geldim buraya. Bu fonksiyona baktığımızda eksi birin cevabı da iki, birin cevabı da iki. Nereye göre simetrik ilerliyor sence? Tabii ki y eksenine göre. Y eksenine göre simetrik ilerleyen fonksiyona biz nasıl fonksiyon diyorduk? Çift fonksiyon diyorduk. Yoluma devam ettim, geldim. Keza yine bu fonksiyon da nereye göre simetrik gözüküyor? Tabii ki y eksenine göre. Y eksenine göre simetrik gözüküyorsa çift fonksiyon olabilir. Bu fonksiyon bak az öncekinin neredeyse aynısı. Sadece doğrusal bir farklılık var. Ama bu onun tek olmasını değiştirmiyor. Teklik çiftlik grafiğe bakıldığında çok rahat bir şekilde bulunabiliyor. Ee, şimdi gelecek soruyu düzeltmem lazım. Ben orada düzeltmeyi yapmıştım ama yanlış kaydetmişim herhalde. Hemen düzeltip getiriyorum. Hop geldim, buradayım güzel arkadaşım. Hemen sorumu düzelttim. Orada öbür soruda bir sıkıntı vardı ama son hali budur. Şimdi iki tane soruda şöyle işlemsel sorularını bir hatırlayalım. F fonksiyonu orijine göre simetriktir der bazı sorularda. Sen düşüneceksin ya orijin neresiydi? Orijin şurasıydı değil mi? Orijine göre simetrikse bu fonksiyon nasıl fonksiyondu? Tek fonksiyondu. Tek fonksiyonlar içerisine eksi attığında o eksiği ne yapıyorlardı? Kusuyorlardı diyorduk. Tamam. Şimdi bu fonksiyon eğer bir tek fonksiyonsa yukarıdaki ifadeye baktığımda f eksi x. Hmm, eksiği attığımda da cevap değişmiyor. Değil mi? O zaman buradaki ifade ile buradaki ifade birbirinin aynısı olması gerekmez mi? Ben buradaki arkadaşa fx yazmam gerekmez mi? O halde üç fx artı dört tane x eşittir iki tane x küp artı bir tane de, pardon artı mı? Nasıl ya? Önünde eksi var hocam. Eksi bir tane de fx şeklinde yazabilirim. Ne de olsa biz bu fonksiyonu artık fx olarak görebiliriz. Nasıl fonksiyon bu? Tek arkadaşım ya. Eksiği dışarı kusuyor diyorsun. Ondan sonra da bunun önüne artı yapıyorsun Mehmet hocam sen de. Vallahi bir halsin ha. Baştan.
Buraya arka planda atmak lazım ekrana ya. Vallahi Mehmet Hoca'nın rezilliğini bir de siz izleyin arkadaş. Hem tek fonksiyon diyorum hem de gidiyorum çift fonksiyon gibi soruyu çözüyorum arkadaşım. <laughs> Ki, bak kes, buradan kesiyoruz tamam mı Mehmet Hocam? <laughs> Kendime söylüyorum ha bunları.
Ne anlatıyordum ben? F fonksiyonu orijine göre simetriktir Mehmet hocam. E pardon arkadaşlar. <laughs> Orijine göre simetriktir ne demekti? Tek fonksiyon demekti. Tek fonksiyon içeriye atılan eksiği ne yapıyordu? Dışarı kusuyordu. Ben de diyorum ki ya arkadaş burada eksi f x var. Yani ben burada eksiği gördüysem biliyorum ki o eksi dışarı çıkacak. Tabanca varsa patlar. Ne alaka? İşte olmadı bunlar. Neyse bunu bunu da kes. <laughs> Mehmet hocam. üç tane Mehmet Hoca iptal. üç tane fx, dört tane x eşittir iki tane x küp. Burada bir durdum ya dedim bu eksi buraya geliyor, bunlar birbirine ne yaptı? Artı yaptı bir tane fx. Kabul müdür efendim? Bence şimdi oldu. Sen gel bakayım bu tarafa dedim. Bu tarafa gelince siz ne yaptınız? üç taneden bir tanesi gitti. iki tane fx kaldı benim elimde. Bu tarafta x küp vardı. Biz yanımızdaki arkadaşı oraya gönderdik. Eksi dört x bu tarafta. Ben istiyorum ki f bir nedir? X gördüğüm yere bir yazıyorum. X gördüğüm yere bir yazdım. Elde ettiğim değer bu oldu. Karşı tarafta eksi iki var. Bu tarafta iki çarpı f bir var. Her tarafı ikiye böldüğümde f birin cevabı eşittir eksi birdir dedim. Vurdum cevabı. Çok sakin bir şekilde döndüm yanındaki soruya.
Y eksenine göre simetrik. Aa, bir dakika. Sen y eksenine göre simetriksen bir kere sen bir çift fonksiyonsun. Çift fonksiyon eğer eksiliyse o eksiği ne yapıyordu? Yutuyordu. Bunun aynısı. F eksi ikiyi bulacağız. Aynı mantıkla çözeceğim bir soru olacak. Fx artı üç tane fx. Bakın o eksiyle ilgili hiçbir şey yapmadık artık. X kare artı bir var mı? Var. Diyorum ki yalnız bunların arasında çarpma işlemi var hocam. O zaman biz de çarpma koyalım. X yerine ne yazacağız? Eksi iki yazacağız. Ya da şöyle yapalım. Gel biz bu parantezi alalım. Yani fx parantezini alalım. Fx parantezini alınca burada ne kaldı? X kare artı üç kaldı. Karşıda ne var? X kare artı bir var. Hiç istifini bozma sen. Yaz x yerine eksi ikiyi, fark etmez. Yazdım eksi ikiyi, burası dört geldi. Yanında ne var? Artı üçü var. Eksi iki yazdım, dört artı biri var. Artık burası kaç yapar? Burası yedi yapar. Burası kaç yapar? beş yapar. Salla bu arkadaşları karşıya. F eksi ikinin cevabı beş bölü yedidir dedim. Vurdum üçüncü sayfada. Şimdi yavaştan yavaştan gidelim bakalım nerelere gidiyoruz. Şimdi farklı tipte sorular çözeceğim. Biraz daha grafiği düşündürecek sorular. Nasıl grafikle yani hocam? Ben sana böyle tanım kümesi enteresan böyle A'ların içinde olduğu bir tane versem. Desem ki fx eşittir x kare artı on fonksiyonu bir tane çift fonksiyon olduğuna göre y eşittir fx fonksiyonunun tanım kümesinde kaç tane tam sayı vardır? Şimdi düşünüyorsun hocam bu soruyu biz nasıl çözeceğiz? Şimdi senin karşında şu şekilde bir tane bir fonksiyon var. Bıdı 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 buradan bir şey geliyor. Bıdı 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 buradan bir şey gidiyor. Ve sana bir tane tanım kümesi aralığı vermiş. Ey güzel arkadaşım. Bir sonraki konularda bundan bahsedeceğiz. Bu arkadaş bir parabol grafiğidir. Ve parabol grafiği hani böyle ya kollar yukarı doğru ya kollar aşağı doğrudur. Ve sen eğer bir çift fonksiyonsan ne yapacaksın? Tam orijininin o taraflardan ya da y ekseninin o tarafta yarısı solda yarısı sağda kalacak şekilde bana bir tane grafik çizmek zorundasın. Bunun mantığını yavaş yavaş verelim. Güzel bir soru aslında. Diyorum ki burada ben sana ya arkadaşım bu bir tanım kümesi ise ve bu arkadaş y eksenine göre simetrikse benim bu tarafta aldığım değer örneğin eksi iki ile artı iki değerine çıkması gerekiyor. Aynı çıkması gerekiyor. Ve ben fonksiyonumu ne yapmak zorundayım? Şu aralıkta bir yerde tanımlamak zorundayım. Anlaştık mı? Tanım kümesinin alabileceği değer aralığı neresi oluyor yani? Eksi iki ile artı iki aralığı. Niye? Hepsi birbirinin simetriği olsun diye. Ola ki ben burada üçe kadar gidersem ve onun burada karşılığı olmazsa, yalnız sen film izler gibi, hikaye dinler gibi böyle <laughs> dinliyorsun. Bir kendine gel. Ya bak önemli bir şeyden bahsediyorum ben sana. Grafiği yorumlatıyorum. Grafik yok ortada, biz grafik çiziyoruz. Bu taraf üçe kadar gelseydi, bu taraf eksi ikide kalsaydı simetrik olmazdı. O zaman çift fonksiyon olmazdı. Demek ki ben de diyorum ki tanım kümesi artıya eksi birbirinin simetri iki nokta olacak. Burası eksi x ise burası artı x olacak. Kısaca bu iki noktanın toplamı her daim ne çıkması gerekiyor? Sıfır. Hmm.
Bu iki noktanın toplamı her daim sıfır çıkması gerekiyor. Bak kendi kendimize kural uydurduk. Hani ee, neyse devam edelim. <laughs> Toplamı sıfır olacak. Burada ne kaldı? üç tane A kaldı. Artı on iki attık karşıya eksi on iki. A'nın cevabı ne geldi? Eksi dört. Soru bana eksi dördü sormuyor yalnız. Benden ne istiyor bu soru? Tanım kümesinde kaç tane eleman vardır? Önce tanım kümesini bir belirleyelim bakalım. Tanım kümesi neydi? dört A artı sekizdi. dört eksi dört koydum. Eksi on altı artı sekiz eksi sekiz. Demek ki bizim tanım kümemiz nereden nereyeymiş? Eksi sekizden artı sekize. Burada kaç tane tam sayı vardır diye soruyorsun. Tabii ki tek tek yazmayacağım ama işin mantığını da görmem gerekiyor. Şöyle baktığımda bak bu tarafta eksi bire kadar yalnız şurada eksi bire kadar kaç tane var? sekiz tane var. sıfır var bir tane. sekiz tane de bu tarafta var. on altı bir tane yaptı. on yedi tane tanım kümesinde tam sayı vardır dedim. Şak diye vurdum cevabı. Güzel bir soruydu. Şimdi hala grafiği böyle bir görelim artık. Hani o hep grafik yok piyasada, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Bir de grafiği görüp çözelim. Yalnız bugün bir soru çözeceğim sona doğru. İkisi kitaptan, bir tanesi Ö S Y M sorar tarzında. Ne canlar yanacak ne canlar. Bir yorumlar yapacağız, akıllara ziyan. Ha diyeceksin o zaman çift tek fonksiyon önemliymiş, güzelmiş. Grafiği verilen f fonksiyonunun y eksenine göre simetriktir. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Ben telefonun sesini kıstım diye hatırlıyorum ama bir an korkuttu bizi ya. Bir an korkuttu bizi. Efendim burada ne yapıyoruz? Y eksenine göre simetri ekseni seçtiğimize göre f eksi beşin cevabı neyse ve bir dakika ya, y eksenine göre simetrikse bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? Çift bir fonksiyondur. Sen bana f eksi beşi veriyorsan aslında f beşi de veriyorsun. İkisi de birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Kaça gitmiş cevabımız? yediye gitmiş. Ya hocam bu soru da çok kolaymış ya. Harbiden öyle. N artı ikinin cevabı kaça eşit olacak? yediye. Demek ki n'nin cevabı kaç? beş. Vurdum cevabı Adana'ya. İstedim ki ilk sorudan kaçıp gitme. Grafikli soruların ilkindeyiz. İşler karışacak. Güzel. Hadi gel. F. R'den R'ye Fx verdim. Ama ben senden Gx Fx artı M şeklinde tanımladığım bir fonksiyon ve G fonksiyonunun çift fonksiyon olduğunu biliyorum. Buna göre G M'nin değerini istiyorum. Hay maşallah sorunun güzelliğine. Şimdi G fonksiyonu çiftse şunu biliriz. G eksi x'in değeri Gx'in değerine eşit olmak zorunda. G eksi x demek x gördüğüm yere eksi yazarsam eksi x artı m demektir. Gx demek de yine f x artı m demektir. Burada ne görüyorsun onu görmeye çalışıyorum. Anlaştık mı? Şimdi F'de x gördüğüm yere eksi x artı m yazıyorum. Eksi x artı m'nin karesi artı altı çarpı eksi x artı m.
Artı üç eşittir dedim, geldim buraya. Eksi x artı m'nin karesi artı altı çarpı eksi x, pardon bunda eksi yok. Bunda sadece x vardı, karıştırmayalım. X artı m. Sen de hiç uyarmıyorsun yalnız ha. Mehmet Hoca yapsın yanlışı, gideyim alta yazayım değil mi diyorsun? Ne diyorsun? Eksi x'in karesi eksi iki x kare eksi x artı m, m'nin karesi eksi altı x artı altı tane m. Aman yarabbim, bunlar nasıl işlemlerdir? X kare artı iki tane m x artı m kare artı altı x artı altı tane m artı üç. Cırt sana cırt sana git. Sen de git. Kurtulalım sizlerden. Cırt sana cırt sana sen de git. Sen, sen bu tarafa gel. Sen, sen de git sen sen. Hop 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 numara yapma, sen de gittin. Yapma bize o numarayı. Sen de bu tarafa git. O arkadaş oraya gidince ne oldu? Eksi on iki tane x oldu. Bu arkadaş buraya gelince ne oldu? dört tane m x oldu. X'ler de birbirini götürdü. Her tarafı dörde böldüğümde m değeri ne geldi? Eksi üç geldi. Çok temiz. Ama ben m'yi buldum. Ben g eksi üçü istiyorum. G eksi üçün değeri bizim için çok önemli. Şimdi ben g eksi üçü istiyorum. X yerine üç verdim. M'nin değerini eksi üç buldum. Böylelikle cevabı, pardon, x yerine eksi üç verdik değil mi? X yerine eksi üç verdik. G eksi üç istiyoruz. Buradan bizim neyi bulmamız gerekiyor? F eksi altıyı bulmamız gerekiyor. Ben de f eksi altıya gidiyorum. Eksi altının karesi artı altı çarpı eksi altı artı üç. Cırt sana cırt sana. Biri artı otuz altı, biri eksi otuz altı. Cevap ne kaldı? üç kaldı. G eksi üçün cevabı neymiş? üçmüş. Vurdum cevabı üçe. Ay maşallah güzel işlem yaptık ama. Şimdi yorum sorularına var mısın? Dersin sonuna kadar dört tane daha sorum var. Hepsinde yorum yapacağız beraber. Şıkır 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 yorumlayacağız. Hazır mısın? Grafiğe bakacağız, aşağıdakilere bakacağız. F R'den R'ye fonksiyonun grafiği yukarıdaki gibi verilmiştir. Fx fonksiyonu hangileri doğrudur? Fx fonksiyonu çifttir. Çift midir değil midir? Şurada Fx yazsak güzel dururmuş. Fx fonksiyonunun çift olabilmesi için bu fonksiyonun y eksenine göre simetrik olması lazım. Nasıl geliyor? Böyle geliyor. Simetri var mı? Var. Burada noktası var mı? Var. Var. Burada simetri var mı? Var. Burada simetri var mı? Var. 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 O zaman yapıştır. Çift fonksiyondur efendim bu. Ne bekliyorsun artık? Yapıştırsana, görmüyor musun? Y eksenine göre simetrik ise. Hocam biri çiftse tek olabilir mi ya? Hem çift hem tek, ikisini birden olamıyorsun. Yok öyle bir dünya. Onu da sil bakalım. Yani bu da gitti. X eşittir eksi iki ve x eşit. Burası çok güzel. Bu sorunun kritik noktası burası. Şansa bak. Soruda da onu soruyor. X eşittir eksi iki ve x eşittir iki kritik noktalara sahiptir. Şimdi sen kara kara düşünüyorsun. Hocam ya sen bana anlattın mı ya kritik nokta nedir? İlk defa böyle soru çöz. Ama anlattım. Nerede anlattım hatırla bakalım. Hani bir anda böyle zihinlere getirmeye çalışsana.
Hatırladın? Parçalı fonksiyonda anlattık ya. Hani diyelim ki burada x artı bir diye davranıyordur x büyük üç için. Şurada eksi iki x artı iki diye davranıyordur x küçük eşit üç için. Bu x eşittir üç noktası bizim için nedir? Kritik noktadır. Neden? Fonksiyon orada parçalanmıştır. Peki senin elindeki fonksiyon nerede parçalanmış? Eksi ikinin hizasında. Nerede parçalanmış? Artı ikinin hizasında. Bu noktalara ne noktalar denir? Çeviremedim ama sen çoktan söyledin. Kritik nokta denmez mi? Denir tabii ki. Bravo efendim. bir üç doğrudur. Çok tatlı güzel soruydu. Hiç soğumadan, hiç motorumuz soğumadan devam ediyoruz yolumuza. Günün anlam ve önemine binaen belki de efso soru. Gerçekten astronot sorusu mu diyelim artık. Yani bu soruyu çözen Elon Musk'ı işe alıyormuş. Harbiden. Keşke öyle olsaydı. <laughs> Direkt orada işe başlıyorsun, düşünsene. Aşağıdaki dik koordinat sisteminde y eşittir fx, y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri veriliyor. Bakıyorsun grafiklere. Çiftlik teklikle ilgili sorular var. O zaman biz fx hakkında yorum yapalım. Kime göre simetrik? Y eksenine göre simetrik. O zaman nasıl fonksiyon? Çift. Hatta hatta biz çift fonksiyonu ben olsam sınavda böyle yapardım. Ne yapardım? Bak çat diye yazdım. Neden? Bu bir çift fonksiyon. Hatta giderim yanına da hop çift diye de yazarım, işim kolaylaşsın. Geldim. Ya arkadaş dedim bak bu buna göre, bu buna göre simetrik. Kime göre simetriksin sen? Pardon. Bu buna göre simetrik. Bu arkadaş da buna göre simetrik. Orijine göre simetriksin. Pek çaktırmıyorsun ama sen aslında nesin? Sen bir tek fonksiyonsun. O zaman gel bunu da buraya yazalım. Bu arkadaş da tek fonksiyon. Dışarıya atıyor eksiği, bu içeride tutuyor eksiği. Abi biraz fazla mı parlak çıkıyorum? Ne oluyorum ya? Şimdi geldim buraya. F artı mutlak içerisinde gx çift fonksiyondur. Şimdi sen fonksiyonlarda toplama biliyorsun. Ama hocam mutlak var, canımız sıkılmasın sonra. Ya sen gel. Toplama deyince ne yapıyorduk? Ayrı ayrı toplayabiliyorduk. Ben de diyorum ki fx artı mutlak içerisinde gx diyorum. Bir durup duruyorum bakalım şurada. Bu nasıl bir fonksiyon hocam? Bu fonksiyon çift bir fonksiyon. Bundan yana zaten bir sıkıntımız yok. Ama biz bir fonksiyonun çiftliğini tekliğini nasıl anlıyorduk hocam? Hani o fonksiyonun içerisine ne koyuyorduk? Eksi koyuyorduk. O eksiği koyduğumuzda yutuyorsa bu fonksiyon çift fonksiyondur diyorduk. Şimdi bakalım f eksi x artı mutlak içerisinde g eksi x. Doğru mudur? Doğrudur. Bu dışarıya nasıl çıkar? Nasıl fonksiyonda hocam? O çift fonksiyonda aynen çıkar. Fx diye çıkar. Artı mutlak var. Bu fonksiyon nasıl fonksiyon? Tek fonksiyonda. Eksiği ne yapar? Dışarı kusar çıkar. Süpersin. Ama mutlak değer var. Tekrar mutlağın dışına çıkarken ne yapar? Pozitif olur çıkar. Gx diye çıkar. <laughs> Allah'ım şunun güzelliğine, şunun şıkır şıkır görüntüsüne bir bakar mısın ya? Fx artı gx ne yazdıysam yuttu. Yuttuysa çift fon- bir dakika yapamadım. Yuttuysa çift fonksiyondur. Mükemmel bir taktik. Peki çarpım var hocam. Bak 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 dört işlemi nasıl soruyorlar bize. Hani dersin ki fonksiyonlarda dört işlem kolay konu ama tek başına kolay konu. Bu konuyu farklı konuların içerisinde yapıştırırlar. Artık sen de yapıştırıyorsun. F çarpı G X dedik buraya. Bunun tabii biz ne yapacağız? Eksiği kontrol edeceğiz. Eksiği kusuyor musun, tutuyor musun sen? F eksi x çarpı g eksi x. Doğru mudur? Çarpma böyle yapılıyor. Sen neydin? Sen çift fonksiyondun. Sen yut kardeşim bakayım onu. Yuttun gittin. Sen neydin? Sen tek fonksiyonu. Sen dışarı bir kus bakalım onu, kustun. Şimdi düzenleyelim son kez. Eksi en başa gelir. E, Fx çarpı gx'imi yazarım. Aslında biz f çarpı g'de eksi x'te ne yaptık? Elemanı dışarıya, eksiği dışarıya kustuk. Yani şöyle yazılabilir artık. F çarpı g'de x şeklinde yazılabilir. Dışarıya kusuyorsa o fonksiyon tek fonksiyondur. Öğrendiğini uygulamak, sonucunu almak kadar güzel bir şey yok. Belki şimdi bu soruyu da alıyoruz ama gün gelecek o sınava girdiğinde o sonucu sen alacaksın inşallah. Hadi bakalım. Peki fx eksi üçte tek fonksiyon mudur? Bana onu söyle. Hmm, bakalım. Şimdi fx fonksiyonunun denklemi nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. Bunu farklı bir taktikle çözeceğim. Fx fonksiyonu nasıl bir fonksiyondu? Çift fonksiyondu. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Ee, x eksi üç. X üzeri kaçtır? Sıfırdır. Yani yanına koyduğum arkadaş da çift midir? Çifttir. Buranın kuvvetleri çift. Zaten fonksiyon çift olduğundan. X'in üstünde sıfır var. Eksi üçün yanında x üstü sıfır. O da çift mi çift? Bak ben bunları nerede yaptım? Teklik çiftlik fonksiyonlarını yaptım. Oraya git dön. Hatırlayamadıysan bence cuk oturtacağım bir bölüm. Ardından dedin ki hocam biri çift, diğeri de çift. O zaman bu fonksiyon kesinlikle çifttir dedin. Ya sen çift diyorsun da adam tek diyor. Yanlış. O zaman diyorum ki bir ve iki doğrudur. Yalnız efso sorudur efso. Çok tatlıydı. Efendim gelsin hemen bir tane daha. İşte çift tek fonksiyonu zor yapan soru modelleri de bunlar. Hani az önce grafik vardı. Hadi yorum yapıyordun. Gel burada da yap da görelim bakalım. Aslında burada da yaparız ama bileşkeler girecek işin içine. Hem de toplam. Kitaptan harika bir soru daha. Fonksiyonlar için ifadelerinden hangileri doğrudur dedim. X üssü beş. Hemen yazdım. Teklik çiftlikle alakalı. Sen tek misin çift misin? Bana onu söyle bakayım. Vallahi hocam böyle bakınca belli olmuyor değil mi? Bak x üssü bir, x üssü sıfır. Ne tek ne çift. Sen ne tek ne çift. Bak x üssü bir, x üssü sıfır var burada. Ha demek ki bize bunların tekliği çiftliği pek de enterese etmiyor. Bize bileşkeleri enterese ediyor. Hadi gel başlayalım. G bileşke H'de eksiği içeriye koyduğumda acaba kusuyor mu yutuyor mu? Kusuyorsa tektir. Doğrudur diyeceğim, yola devam edeceğim. Nasıl başlanır? Ya da hiç öyle yapmayalım ya. Biz kurallarını elde edebiliyoruz. Hadi az önce kurallar yoktu. Fonksiyonun kuralına bakıp biz onun tekliğini çiftliğini göremiyor muyuz? Nasıl da aklıma geldi bir anda. Vay be. Vallahi hikaye yok abi burada. Vallahi doğal akışına bırakıyorum. Sınıf ortamında olsak aklıma o an geldi gibi söylerdim. Şimdi de onu söylüyorum ben sana. Geldi bir an.
Eksilisine bakmama gerek yok. Bak bir daha söylüyorum. Biz fonksiyonun kuralı çıksın. Üstündekilerin hepsi çiftse zaten çift. Hepsi tekse tek fonksiyon diyeceğiz. Hele bir oluşturalım bakalım. H fonksiyonu belli mi? Belli hocam. X artı bir. Sen istiyorsan farklı yoldan yap. Ben bunu gördüm, buradan yapacağım. X gördüğüm yere x artı bir yazıyorum. Yanında da eksi bir var. Cırt sana cırt sana. Burada ne kaldı? X kaldı. Tek başına x nasıl bir fonksiyondur? Ç ne efendim? Tek fonksiyondur hocam, yapma. Üstünde bir var. Haklısın. Sen de tek demişsin. Doğru. Şimdi G bileşke F'ye bakalım birlikte, ne dersin? G bileşke F fonksiyonu çiftmiş. Şimdi hemen ben bunun kuralını oluşturuyorum. G'yi aldım geldim. Buraya Fx yazacağız. Bileşke fonksiyon biliyoruz değil mi? Bilmez miyiz ya hocam, nereden geldik? Ne yaptın sen? X üssü beş. Biz R M tayfayız. Yolda öğrendik geldik yani kampın başında. X üssü beşi yerine yazacağım G fonksiyonunda. X üssü beş eksi bir. Şimdi düşünüyorum. Diyorum ki burada x üssü sıfır var. sıfır nasıl bir sayı? Çift sayı. Çift sayı. Bu beş nasıl bir sayı? Tek sayı. Biz o zaman buraya nokta koyabiliriz artık. Bu fonksiyon ne çifttir ne tektir. Ama sen çift demişsin. Kusura bakma kardeşim. Elendiniz. Devam. F bölü G artı H. F bölü G artı H. Ya bir dakika hocam, bölme var burada. Evet, dört işlemden bahsediyor sana. Yani yukarıya Fx'i yaz. Aşağıya da Gx'i yaz. Artı Hx'i al, topla diyorum. Bu kadar basit. Peki H, Fx nedir? X üssü beştir. Gx nedir? X sadece x'miş. Eksi biri var yanında. X eksi bir artı x artı bir. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. X üssü beş. Burada iki x kare kaldı. Pardon, karesi yok. iki x kaldı. Şunların üstleri bir tane gittiğinde benim elimde şöyle bir şey kaldı. X üssü dört bölü iki. Üstü nasıl sayı? Üstü çift sayı. O zaman bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Maşallah. Tek mi? Hocam çift değil mi o ya? Sen de bir dakika, kırmızıyla yapalım. Sen de elendin kardeşim dedim. Vurduğum cevabı yalnız bile muhteşem bir soruyu daha burada gömdük. Ama gönül ister sadece böyle bitmesin. Her tipinden çözelim. Rehber matematikte en büyük farkımız diyelim. Tanımlarla, kavramlarla. Evet, yeri geldi ispatlarla, şimdi de çıkabilecek her tipte soruyla. İşte sıradaki soru. Az önceki soru tipinde grafik yok. Şimdikinde aynı mantık ama grafik var. Yorumlayalım. Teklik çiftlik soruluyor. Gördün soruyu. Zaten fonksiyonların tek ya da çift fonksiyonlardır vermiş ama hangisinin ne olduğunu söylememiş. Biz baktık mı şak diye tanıyoruz artık. Hani karşıdan gelen sevdiceğim mi değil mi nasıl ayırtırsın? Aa, bu benim sevdiceğim dersin, çat diye ayırtırsın. Ha işte bu da öyle artık. Baktın mı tanıyorsun alnından. Çift tek çift tek, tamam. Grafik y eksenine göre tamam, hatırladın. Fok x çift fonksiyondur. Şimdi şu yorumu yapamıyorum bak. Kural olsa çat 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 bulurum. Ama kural yok hocam. O zaman şöyle bulacağız. Ben sana bir taktik vereyim burada. Seninle beraber bir yorum yapacağız. Bu diyelim ki x kare. Bir de gx fonksiyonu alalım. Bak bazen ne yapılır biliyor musun? Soru çok zor geliyorsa sen bir yeni yöntem uydurmak için, <laughs> yeni bir yöntem bulmak için soruyu küçültürsün ve bildiğin yerden çözmeye çalışırsın. Bunu problemlerde çok yapacağız.
Ey güzel arkadaşım. Bu nasıl bir fonksiyon? Çift. Hem de benim en iyi tanıdığım, senin de en iyi tanıdığın, grafiğine kadar bildiğin. Aynı zamanda bu da tek fonksiyon. Ben merak ediyorum acaba fog x tek mi oluyor çift mi oluyor hocam? Nasıl çıkabilir ya? Bir mantığını yakalayalım mı? Şu an, şu an buradaysan, atlamadan zıplamadan izliyorsan harika bir bilgi geliyor. Muhteşem bir geri dönüt alacaksın. Diyeceksin ki ping, bir aydınlanma. Hazır mısın? Fog x. F dışarıda bekle. Gx'i alacağız içeriye. Gx nedir hocam? X küptür yazdık. Şimdi F'de X'de X gördüğüm yere x küp yazıyorum. Üstünde ne var? Karesi var. Ne oldu? X üssü altı oldu. Ne oldu bu? Çift oldu. Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bunun üstü nedir? Çifttir. Bunun üstü nedir? Tektir. Tekle çiftin çarpımı ne olmak zorunda zaten? Çift. Lan bir tesadüf olabilir ya. Belki Fog X'te böyle de. Gofix, pardon, Gofix'te de aynı şey elde ediliyor mu hocam? Yani mantık aynı olabilir mi dersin? Sen ne dersin? Yani ben olur diyeceğim ama <laughs> sen, hani filmin sonunu baştan söylüyorum ama bak F X nedir? X karedir. G X nedir? X küptür. X karede X gördüğüm yere X kare yazdım. Üstüne üç yazdım. Yine ben çiftle teki taktım, çarptım. O zaman sonuç yine çift çıktı. O zaman çok güzel bir not yazabiliriz artık buraya. Allah'ım ya, şu anlara bayılıyorum işte. Lütfen şu anda bir aydınlanma yaşadım. Hocam bu sefer oldu dediğini duymak istiyorum. Lütfen bu anı izleyen arkadaşlarım lütfen yorumlara yazın ya. Hocam bir aydınlanma yaşadım der misin? Yani yaşayanlara soruyorum sadece. Sayımızı bilelim maksat. Ey güzel arkadaşım, notumuz şu. Bir fonksiyon tek, bir fonksiyon çiftse ve biz bileşke fonksiyonun tekliğini çiftliğini arıyorsak sonuç ortadadır efendim. Çifttir. Fonksiyon çift fonksiyondur. Muhteşem bir emek, muhteşem bir cevap. Gx artı bir tek fonksiyondur. Şimdi sen bir fonksiyona bir ekliyorsun. Acaba o fonksiyonun tekliği çiftliği değişir mi? Ee, diye düşünüyorsun. Doğru mudur? Şimdi ben de aldım buraya. G fonksiyonumu yazdım. Sen gx fonksiyonu x küptün kardeşim, değil mi? Ben dedim ki sana gx artı bir yazsam içeriye x artı birin nesini almak zorunda kalacağım, kübünü. Şimdi düşünüyorum kendi kendime. Arkadaş x küp diye başladım. Sonra üç x kare bıdı bıdı diye giderken bir dakika ya, senin burada ne işin var? Ama senin çiftliğin tekliğin bozuldu. Bozulduysa bu da gitti. Yani hem çift hem tek olamayacağına göre bu elendi. F çarpı G tek fonksiyondur. Hemen bakalım. F çarpı G'nin X'in tek mi çift mi olduğunu göreceğiz beraber. Ben diyorum ki bak bu soruda şu yorumu yaparız işte. İçeriye eksi atalım bakalım cevap ne olacak. F eksi x çarpı g eksi x. F sen nasıl fonksiyondun? Arkadaş çift fonksiyondu. Ne yaptı? Eksiyi yuttu çarpı. G sen nasıl fonksiyondur? Tek fonksiyondur. Eksiyi ne yaptı? Kustu. İkiniz beraber eksi dışarıda kaldı. Fx çarpı gx. Biz artık burada eksiyi çaktık. Dedik ki F çarpı G de X'tir bu işlemin sonucu. Eksiği ne yaptım? Dışarı attım. Fonksiyon ne oldu? Tek fonksiyon oldu. Muhteşem bir cevap daha. Cevabımız Edirne'dir. bir ve üçtür. Vurdum cevabı. Dedim ki efsane bir şey daha yapalım mı? Gönder gitsin dedim ya, o kadar da değil. Fonksiyonlar sadece yirmi dokuzuncu föy. Sayfa yüz dört, sayfa yüz beş bitiyor. Dönüşümler. Son iki bilemedin üç ders. Tamam mı? Sonra bir canlı ders yapar mıyız seninle birlikte? Ha, belki onu da yazmak istersin yorumlara. Efendim fonksiyonlarda güzel bir canlı. Bütün fonksiyonları şöyle birkaç soruyla tekrar ettiğimiz, konularını hatırladığımız gün. Canlı yayın. Efsane olmaz mı R M tayfa? Bir sonraki derste görüşelim. Dönüşümler vardı önümüzde. Onu bitirelim, karar veririz. Kendinize bakınız efendim. Hoş kalınız. Hoşça kalınız. Kendinize iyi davranın.